İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazlarımız iki adet pulse sistem, havadan sallanmalı derin arama cihazları arkadaşlar. Kütleye duyarlı kaba malzeme aramalar için kullanılacak pulse cihazlar. Bu, bu cihazımız c.scope C S dokuz bin arkadaşlar. Bu cihazımız komple sıfır. Hiç araziye bile çıkmamış. Yani şöyle kısaca temizliğini gösterecek olursak İngiliz malıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Derin aramalar için kullanacağınız bir cihazdır. Bu cihazımızın fiyatı yedi bin beş yüz liradır. Buradaki cihazımız ise e, Pulse Relic'tir arkadaşlar. Easrad yazar üzerinde. By easrad elektronik metal dedektörü. E, havadan sallanmalı, yani şu şekilde kaldırıyorsunuz. Ortalama elli santim kırk santim havadan sallayarak arıyorsunuz. Kaba malzeme için kullanılacak cihazlardır. Grup paralarda ve derin hedefler için üretilen cihazlardır arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla gönderim sağlarız arkadaşlar. Cihazlarımız adınıza faturalı bir şekilde geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.